Herkese merhaba. on birinci sınıf konularından enerji ve hareket konusuyla yeniden beraberiz arkadaşlar. Bu konunun içerisinde iş konusundan bahsedeceğiz. Bu kavram ne demek, ne anlama geliyor bunu konuşacağız. Arkasından enerji çeşitleri ve bazı enerji dönüşümlerini yapıp dersi noktalayacağız arkadaşlar. İlk olarak işle başlıyoruz. Bir kuvvetin iş yapabilmesi için arkadaşlar bir şartımız var. Kuvvetle yer değiştirmenin aynı doğru üzerinde olması gerekiyor. Bunu birazdan şimdi şekil olarak da göstereceğiz. İşin de bir amacı var arkadaşlar. Bu amaç da enerji aktarmak. Yani enerji aktarımını sağlamak arkadaşlar. İş yaptığınız zaman bu iş bir enerji formudur. Bu enerji formu başka bir enerjinin kazanılmasına ya da o enerjiye geçişi sağlar arkadaşlar. Biz de bunun üzerinden konuşacağız. Peki aynı doğrultuda olması gerekir demiştik kuvvetle yer değiştirmenin. Bu çok çok önemli. Yatay düzlemde ben bir tane cisim aldım. F kuvvetini uyguladım ve cismin sağa doğru yer değiştirmesini sağlamak istiyorum. Hatta bu F kuvvetine biz F bir diyelim. F iki, F üç kuvvetlerini hep birlikte uygulayalım. Ve cisim de sağa doğru yer değiştirmiş olsun x kadar. Hangi kuvvetler iş yapar diye de buraya soralım. Hangi kuvvetler iş yapar? Şimdi şartımız neydi? Yer değiştirme ile aynı doğru üzerinde olacak demiştik kuvvetler. İşte bu kuvvetler bakın yatayda F bir ve F üç, yer değiştirme de yatay bir doğru üzerinde olduğu için bizim iş yapacak kuvvetlerimiz arkadaşlar F bir ve F üç kuvvetleri olacak. Eğer cisim yukarıya doğru çıksaydı hem ağırlık hem de F iki kuvveti iş yapmış olacaktı. Peki işin denklemi nedir diye yazarsak buraya hemen alta yazıyorum. İşi W ile gösteriyorduk. Kuvvet çarpı yer değiştirme mesafesinde yanına çarpım olarak yazıyoruz arkadaşlar. F çarpı delta X. Peki F'in açılımı ne? Birimi daha doğrusu. Newton, yol, metre. Newton çarpı metrenin de özel bir adı var. Buna da joule diyoruz S I'de arkadaşlar. Yani uluslararası birim sistemindeki birimi de işin bu. Enerjilerin de birimi zaten joule olacak. Onu da yine ekstra belirteceğiz. Peki bana bir F X grafiği verdiğinde kuvvetin yola bağlı grafiğini verdi. Diyelim ki sabit bir kuvvet uyguladım ve x kadar yer değiştirdim. Bu grafiğinde arkadaşlar alanı bize işi verecek. Alan eşittir iş diyeceğiz. Şimdi ben burada bir şekil daha çizmek istiyorum yatay gösterimde. Bunun içerisine bir de sürtünme kuvvetini dahil edelim. Şimdi F kuvvetini uyguluyorum. Bir de sürtünme kuvveti olsun. Ve yine sağa doğru yer değiştirmiş olalım. İlk hızımız sıfır. Buraya geldiğimizde de belli bir hızımız olsun. Ona da V diyelim. Kuvvetin yaptığı iş denirse arkadaşlar, kuvvetin yaptığı iş denirse benim yazmam gereken şey F eksi F S olmuyor. Çünkü uygulanan kuvvetin yaptığı iş kastediliyordur burada. O zaman sadece F çarpı X yazacaksınız. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş denirse arkadaşlar böyle bir tipte O zaman sadece sürtünme kuvvetinin yaptığı işi yani F S çarpı X yazacaksınız. Aynı zamanda bu işin özel bir adı var. Ona da biz ısı enerjisi diyoruz arkadaşlar. Isıya dönüşen enerji, çünkü sürtünmenin olduğu yerde mutlaka ısı ortaya çıkar. Net kuvvetin yaptığı iş denirse, net kuvvetin yaptığı iş denirse o zaman da işi F eksi F S çarpı X şeklinde yazmamız gerekiyor. İşin bir enerji aktarımı olduğunu söylemiştik. İşte bu iş neye dönüştü arkadaşlar? Bizim hız kazanmamıza sebep olduğu için kinetik enerjiye dönüşmüş oldu. Yani böyle bir enerji formu vardı. Bu enerji formu bizim kinetik enerji kazanmamızı sağlamış oldu arkadaşlar. Şimdi de o enerjileri teker teker görmeye başlayacağız. Dört tane enerji ifadesi göreceğiz. Bunlardan birincisi kinetik enerji. Hareketli cisimlerin hızlarından dolayı sahip oldukları enerji kinetik enerji diyoruz arkadaşlar. Çok bildiğiniz bir denklem. dokuzuncu sınıfta da görmüştünüz. Kinetik enerji eşittir bir bölü iki cismin kütlesi çarpı hızının büyüklüğünün karesi diyoruz arkadaşlar. Birimlerinin joule olduğunu yine söylemiştik. Hızımızdan dolayı sahip olduğumuz enerjimiz. İkinci enerji çeşidi arkadaşlar yere göre çekim potansiyel enerjisi. Cismin bulunduğu yer sebebiyle ya da konum sebebiyle sahip olduğu enerji arkadaşlar yer çekimi potansiyel enerjisi diyoruz. Yani E potansiyel eşittir kütle, yer çekimi ivmesi ve H, M G H diye bu ifadeyi yazıyoruz. Bunun da birimi joule arkadaşlar. Çok çok önemli bir bilgi vereceğiz. Cismin potansiyel enerjisi hesaplanırken mesela zemine göre cismin potansiyel enerjisini hesaplamak istiyoruz. Düzgün, türdeş bir cisim için. Mesela şöyle bir kare şeklinde bir cisim ya da dikdörtgen şeklinde bir cisim. Türdeş olduğunu söylüyorsa kütle merkezi zaten ortasında arkadaşlar. Biz de yüksekliği alırken cismin ortasından itibaren yere mesafesini alacağız. Ondan sonra cismin kütlesi M ise M G H diye potansiyel enerjisini yazıp bitireceğiz. Cisim diyelim ki düzgün değil ama yine türdeş. Mesela diyelim ki yamuk şeklinde bir cisim arkadaşlar. O zaman da ne yapmamız lazım? Yukarıda daha fazla kütle yoğunluğu olduğu için yukarıya yakın bir yerde olması lazım kütle merkezi. O yüzden yüksekliği alırken yine buradan almam. Kütlesi de M ise yine M G H diye potansiyelin olduğunu söylemem gerekiyor. Yani türdeş cisimler için mutlaka ve mutlaka H'ı belirlerken, potansiyel enerjideki H'ı belirlerken kütle merkezinin yerden yüksekliğine bakıyoruz arkadaşlar. Aynı şey sıvılar için de geçerli. Bir kap içerisinde bulunan bir sıvı varsa ben bu sıvının potansiyel enerjisini yazacaksam yine mutlaka kütle merkezinden yükseklik alarak potansiyel enerjisini yazmam gerekiyor arkadaşlar. Enerji çeşitlerimizin üçüncüsü mekanik enerji arkadaşlar.
Cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamına mekanik enerji adını veriyoruz. Çok önemli bir özelliği var. Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerjinin değeri sistem için korunuyor arkadaşlar. Buraya niye sistem için ibaresini ekledim? Şimdi onu bir konuşalım. Diyelim ki bir tane cismi belli bir yükseklikten serbest bıraktık arkadaşlar aşağıya. Cisim yüksekliğinden yani konumundan dolayı potansiyel enerjiye sahip. Yere çarptığı anda da ne yapacak? Belli bir hız kazanmış olarak çarpacak ve kinetik enerjisi olacak. O zaman diyeceğiz ki M G H kadar potansiyeli bir bölü iki M V kare kinetiğe dönüştü. Bu enerji bu enerjiye dönüşmüş oldu diyeceğiz. Tamam, doğru. Ve adamın mekanik enerjisinin korunduğunu söyleyeceğiz. Çünkü potansiyeli vardı. Tamamı kinetiğe aktarıldı sürtünmesiz bir ortamda. Bazen cisim için tek tek mekanik enerji korunmayabilir, ortam sürtünmesiz olsa bile. Bunu nasıl yazacağım arkadaşlar? Şöyle düşünelim. Mesela diyelim ki yatay düzlemde bir iple bağlı cisim, onu da düşey düzlemde olan bir cisme bağlamışız. Ortamda sürtünme yok. Yani F S'nin sıfır olduğunu söylüyoruz. Bu sistemi serbest bıraktık. Bu cismin ağırlığından dolayı mutlaka aşağı doğru bir potansiyel enerji kaybı olacak. Dolayısıyla potansiyel enerji kaybı da kinetik kazanılmasına sebep olacak arkadaşlar. O zaman ben burada H kadar potansiyel kaybettiğimi düşünürsem sadece kendime kinetik enerji kazandırmayacağım. Hem kendime bir kinetik hem de burada hareket eden cisme bir kinetik enerji kazandırmış olacağım. O yüzden potansiyel enerjiyi her iki cismin kinetik enerjisi olarak parçalayacağım için kendim için mekanik enerji korunmamış olacak. Yani şöyle tekrar genelleyelim. X ve Y cisimleri için ayrı ayrı mekanik enerji korunmayacak. Bütün sistemi birlikte düşünürsem, X ve Y bütün sistem beraber düşünürsem bu sistem için mekanik enerji korunacak çünkü sürtünme yok. Bakın yine X'ten yola çıkarak bir açıklama daha yapalım bununla ilgili. X cismi yatayda buraya kadar hareket etmiş olsun ve hızı V olsun. Biz de hızının V olduğunu söylemiştik zaten. X'in mekaniğine bakalım. Adamın sadece başlangıçta potansiyel enerjisi vardı. E buraya geldiğinde hem aynı potansiyeli yine var, bir de hızı var, kinetiği var. E dolayısıyla toplam enerjisi artmış oldu. Dolayısıyla X'in mekanik enerjisi arkadaşlar, X'in mekanik enerjisi artmış oldu. Y'nin mekanik enerjisi ne olmak zorunda o zaman? Sistemin mekanik enerjinin korunması için de Y'nin mekanik enerjisinin de azalması gerekiyor arkadaşlar. Sistemin korunuyor ama cisimler için tek tek korunmuyor. O yüzden buraya sistem için ifadesini ekledik arkadaşlar. Genel olarak mekanik enerjinin denklemini yine buraya yazalım ve onunla birlikte mekanik enerjiyi burada bitirelim. Mekanik enerji kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıymış arkadaşlar. İşte mekanik enerjinin en genel hali bu ve sürtünmesiz ortamlarda sistem için değeri korunuyormuş. Geldik son enerji ifademize. Yaydaki esneklik potansiyel enerjisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yayın sıkıştırılması ya da esnetilmesi sonucu yay tarafından depolanan enerjiye esneklik potansiyel enerjisi diyoruz arkadaşlar. Şekil olarak gösterelim. Diyelim ki yatay düzlemde bir yayımız olsun.
Yayın üzerine bağlı bir tane şöyle bloğumuz olsun. Ben de bu kuvveti uygulayarak yayın x kadar sıkışmasını sağlayayım şöyle. Ama yay sıkıştığında kuvvetimin değeri F olsun. Çünkü başlangıçta kuvvet yokken bu serbest halde. Ben kuvveti uyguladıkça, hatta giderek kuvveti arttırmam gerekiyor. Ve blok buraya geldiğinde kuvvetimin değerinin F olması gerekiyor. Yay sabitim de K. Şimdi bu ikisi arasında bir ifade göstereceğiz. Bunu çizerken şöyle gösterelim. Bir grafik çizelim. Kuvvetin yine yola bağlı, sıkışmaya bağlı grafiği olsun bu. Ben kuvveti uyguladıkça, yani kuvvet değerini arttırdıkça sıkışma artacak. O yüzden aralarına bir doğru orantı grafiği çizeceğim. En son aşamada sistem x kadar sıkıştığında kuvvetimin değeri F'e gelmiş olacak. İşte arkadaşlar bu F ile x arasında sabit bir oran meydana gelecek. Yani ben bu grafiğin eğimini aldığımda, yani tanjantını aldığımda F bölü x'i elde etmiş olacağım. Bu F bölü x de bana sabit bir değeri, yani yay sabitini, K'yı verecek arkadaşlar. Biz buna yay sabiti diyoruz. Daha çok kuvvet ifadesi şeklinde bunu akılda tutmaya çalışabiliriz. K çarpı x, kuvvet eşittir K çarpı x şeklinde yaydaki kuvvet ifadesini yazabiliriz. Son sınıfta göreceğimiz on ikinci sınıf konularından basit harmonik hareketin içinde de yine bu ifadeye yer veriyoruz. O yüzden bilinmesi önemli bir denklem. Bu grafiğin arkadaşlar alanını aldığınız zaman da, şuradaki alana baktığınız zaman da burası size enerji verir arkadaşlar. Yayda depo ettiğiniz enerji verir. Çünkü F ile X'i çarpmış oluyorsunuz bakın. Yine bir iş var aslında burada. İşte bir enerji formu. Bu enerji formu neye dönüşmüş oldu? Yayda depolanan enerjiye dönüşmüş oldu. O zaman yayın enerjisini de buradan çıkartacağız arkadaşlar. E yay eşittir. Alana bakarsam bir kenarla bir kenarı çarpıyorum. ikiye bölüyorum. Üçgenin alanını bulmuş oldum. F gördüğüm yere de en son elde ettiğim bu denklemi getirir yerine yazarsam yaydaki enerji ifadesi arkadaşlar K çarpı X çarpı X bölü iki olduğu için yayın enerji ifadesi bir bölü iki K X kareymiş demiş oluyormuşuz arkadaşlar. Yayın enerji ifadesi de bu şekilde olacakmış. Son olarak gördüğümüz enerjilerin birbirleri arasındaki dönüşümlerine bazı örnekler vereceğiz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir tane eğik düzlemimiz var. Bu eğik düzlem yatay düzleme doğru dönüşüyor. Ben de bu eğik düzlemin üstünden bir tane M kütleli cismi ilk hızsız bir şekilde serbest bırakıyorum. Ve burada sürtünmeli bir bölge oluşturuyorum. X kadar mesafe F S olsun burada. Ben cismi serbest bıraktım. H yüksekliğinden aşağıya geldiğinde de hızı V oldu.
Hangi enerji hangi enerjiye dönüşmüş oldu? M G H kadar potansiyel enerjimiz var. Başka hiçbir enerjimiz yok arkadaşlar. Başlangıçta eşittir diyoruz. Buradan yani sürtünmeli bölgeden geçerken ısıya dönüşen bir bölümü var. Onu F S çarpı X şeklinde yazdık. Artı kalan enerjisi de bir bölü iki M V kareye dönüşmüş. Yani yeni bir kinetik enerjisi olmuş. İşte enerji dönüşümünü bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Hangi enerjim vardı, hangi enerjiye dönüştü? Bazıları F S çarpı X'i sol tarafta, eşitliğin sol tarafında yazabilir ama orada çıkarma işaretiyle gösterirler. Yani sürtünme benden aldı, benden eksiltti şeklinde gösterirler. Ben o şekilde kullanmıyorum. Başlangıçta hangi enerjim vardı, son durumda nelere dönüştü, ısı da dahil. Yazımı bu şekilde yapacağız. Bu birinci özelliğimiz olsun. İkinci şeklimiz, ikinci tipimiz şöyle bir düzlem olsun. Yine yatayda başlayalım. Belli bir hızla, V bir hızıyla. Yine burada sürtünmeli bir bölge olsun. X kadar. Buraya geldiğimiz zaman hızımız V iki olsun. Burada sürtünme var. Burada başlangıç yüksekliğimiz H bir, son yüksekliğimiz son durumda H iki olsun. Yine hangi enerji hangi enerjiye dönüştü? Enerji dönüşümünü gerçekleştirelim. Başlangıçta bu sefer arkadaşlar hem potansiyel enerjimiz var M G H bir artı hızımız olduğu için kinetik enerjimiz var bir bölü iki M V birin karesi. Bu neye dönüştü? Yatayda sürtünmeli bölgeden geçerken ısıya dönüştü. F S çarpı X artı potansiyel kazandık. Yeni bir potansiyel M G H iki artı yeni bir kinetik kazandık. bir bölü iki M V ikinin karesi şeklinde yazdık. İstersek buradaki sürtünmeleri açabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen onları da gösterelim. Yatay düzlem olduğu için buradaki F S yerine arkadaşlar K M G yazabiliriz. Çünkü yatayda sürtünme kuvveti K N'di. N yerine de M G yazıyorduk. Bu şekilde bir açılım yapabiliriz. Aynı şeyi burada da yapabiliriz. Sürtünmelerin yerine arkadaşlar K M G ifadesini de yazabilirsiniz. Üçüncü bir şekil yapalım. Mesela diyelim ki bu sefer yatayda cismi fırlatalım. Daha yukarıya çıksın. Yukarıda da bir yay düzeneği olsun mesela. Şöyle. Blok olsun şöyle. Buraya da K diyelim. Bloğun kütlesi önemsiz. Ben M kütleli bir cismi şöyle V hızıyla gönderiyorum. Burada da bir H mesafesi olsun. Sürtünme vermeyelim bu sefer. Nasıl bir enerji dönüşümü yazacağız? Bu yayı da gelip X kadar sıkıştırdığımızı kabul edelim. Şurada X kadarlık bir sıkışma miktarı olsun. Başlangıçta kinetik enerjim var arkadaşlar. bir bölü iki m v kareyi yazdım. Başka hiçbir enerjim olmadığı için başka bir şey yazmıyorum. Yukarıya çıktığım anda bir potansiyel kazanmış olacağım zaten. Bu bir potansiyele dönüşecek. Kalan enerji de yayı sıkıştırabildiği için ekstra yaydaki enerji de mutlaka buraya yazacağım bir bölü iki kx kare. Eğer ısı olsaydı bir de artı buraya ısıyı istersek ilave edebilirdik ama bizim şu anki sorumuzda böyle bir şey yoktu bu tipimizde. Bir başka dönüşüm yapalım bakın. Onu da hemen görelim. Mesela diyelim ki ben bir cismi belli bir yükseklikten serbest bırakacağım.
H kadar. Alt tarafta bir tane blok. Bloğun yine kütlesi önemsiz olsun. Altında da bir tane yay sistemi kullanalım mesela bu sefer. Cismi de serbest bıraktık. Serbest bıraktıktan sonra buradaki yay x kadar sıkışsın. Şurası. Yay sabitine de K diyelim. Buradaki dönüşümü nasıl yazacağız dersek, dikkatli olmamız gereken bir durum var arkadaşlar burada. Burası çok önemli. Kaybettiğiniz potansiyeli yazarken sadece H olarak yazmayacaksınız. X'i de dahil edeceksiniz kaybettiğiniz yüksekliğe. Denklemi de ona göre oluşturacaksınız. O zaman dönüşüm şu. M G H artı X kadar potansiyel kaybettik. O sıkışma da potansiyel kaybımıza dahil. Bu yaydaki enerjiye dönüştü. bir bölü iki K X kare şeklinde yazmamız gerekecek arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Enerji ve hareket konusunu görmüş olduk. dokuzuncu sınıfta ekstra buna güç kavramı da dahildi ama burada güç kavramımız yoktu. Biz on bire göre ilerledik. Videonun altına, yorumlar kısmına konuyla ilgili kafanıza takılan şeyler varsa yine yorumlar atabilirsiniz. Kafanıza ne takılıyorsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve videoyu da lütfen beğenmeyi unutmayalım. Kendinize yine ve tekrar çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.